Evet, bugün Cisco'da 4 router göstereceğim size. Kısa kısa 3 part halinde göstereceğim ki anlaşılır olsun. İlk şeyde router'ın sadece nasıl bir düzenekten oluşacağını yapacağım. İkinci derste IP'leri şu anda da yazacağız ama böyle switch'in, router'ın IP'lerini diğer anlatımda vereceğim. Ayrı ayrı yapacağım. 4 tane router PT'mi aldım. Ayrı ayrı yapma sebebim daha anlaşılabilir olması. Uzun uzun 30 dakikalık bir video yerine 3 tane 10 dakikalık video her zaman daha iyidir. Hem anlaşılır olarak hem seyir zevki olarak daha iyi anlaşılsın. Düzeneğimiz bu. Zaten şimdi kablo bağlantılarını yapacağım. Hemen otomatik kabloyla switch'li PC'lerimi birleştirdim. Şöyle. Biliyorsunuz farklı olan cihazlar düz. Aynı olan cihazlar kesik kesik olan cross kablolarla oluyor. Bunu biliyorsunuzdur. Zaten önceki derslerimde anlatmıştım. Hemen serisinden port istedi. Hemen verdik. FA2 otomatik atasın, herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten yaparken bu üstünde bulunan port number, onlara bakacağız. Hemen otomatikten. Şimdi önemli olan bir husus var. Router'ı gördüğünüz gibi burada çok fazla bir bağlantı kuracağız. Bunun için fazladan port açmamız gerekecek. Bunun için router'ı kapatıyorum. CF'yi seçiyorum. Router'ı açıyorum. Portlarım gelmiş oluyor. Eğer ki router'ı kapatmadım. Bakın hata ile karşılaşıyorsunuz. Power butonuna kapatın diyor. Hemen 4 tane router'ımı teker teker cihazı açtım. Sanırım evet açtım. Kapattım şu anda. CF'den eklemeye devam ediyorum. Portumu açtım. Kapattım sistemi. Kapalı kapalı olmadığını ışıktan anlayabilirsiniz zaten. Şimdi aynı kablolarda olan çizik çizik kabloları bağlayalım. Ben aynı bağlayacağım ki FA bir atama yapacağız CLI diye orada. Bu 6'yı 6 ile bağladım. 7'yi 7 ile bağladım. 8'i 8 ile bağlayayım.
9'u 9'la bağlayayım. Aralarındaki bağlantıda bir sıkıntı yaşamayalım. 9'u 9'la bağladım. 6, 6, 7, 7. 1 ile bunun birine ortak bağlayayım. Bununla da bunun birine ortak bağlayayım ki FA işlemi yapacağımız zaman daha kolay olsun. Şimdi böyle gördüğünüz gibi. Şimdi kısa bir IP ataması yapalım. Hemen kayıtlı bir şeyim varsa varmış. 1.1 diyelim. Buna 1.2 diyelim. 1.3 dedim. 1.4 dedim. 1.5 dedim. 1.6 dedim. 1.7 dedim. 1.8 dedim. Bu kadar. RPC'nin böyle olduğunu gösterelim. Yanlış olmasın. Şimdi üzerlerine işlememiz gerekiyor. 1.1 tab. Hemen 1.2 tab. 1.5 tab. 1.6 tab. 1.3 tab. 1.4 tab. 1.8 tab. 1.7 tekrardan tab. Şöyle. Evet. Şu an bilgisayarlar IP'lerini verdim. Gelecek derste bunlara şu kesik kesik olan dediğimiz router arasındaki bağlantılara IP adresi vereceğim. Switch router arasında IP adresi vereceğim. Switch ile router arasında bir CLI ile şu kısımdan bir bağlama yapacağım. Hemen bir bağlama yapacağım şuradan. Gelecek derste bunları anlatacağım. Şu an kısacık anlattım ki herhangi bir konuya hakimlik açısından daha iyi olur. Hem de anlaya anlaya yapmış oluruz. Teşekkür ederim. Bugünkü dersim bu kadardı.